Selamlar canlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CarX Street'in içinden geçiyoruz ama nasıl bilgilerle, hani birkaç bilgiye ulaştım. Onlar hakkında konuşmak istiyorum ama öncesinde <clears throat> X P soran kardeşlerim vardı. Abi ben X P kasamıyorum, yarış yapamıyorum vesaire. Hani o konu hakkında bir bilgilendirme çekeceğim şimdi. Burada gördüğünüz gibi yarış kısmı var. Junior diye. Yani diyor ki küçük arabalar. Bir seviye olan arabalarla yarışabilirsiniz. Buna nasıl bakabiliriz? Burada bire tıkladığınızda birinci kategori, yani şu maviler var ya, mavi yazan. Mavilerde bir yazanlar birinci kategoridir. Bunları biraz yükseltebilirsiniz. iki olmamasına dikkat edin. Kırmızıları bayağı bir yükseltebilirsiniz. iki yüz elliye kadar, üç yüze kadar çıkıyor sanırım kırmızı olan kısımlar. Ayarlar kısmında, o oyun içinde arabanızı yükselttiğiniz kısımda yükseliyor bunlar. Onlara da birazdan göstereceğim zaten. Motor kısmı falan filan var ya, oralardan hani yükseltirken dikkat edeceksiniz. Hani sizden ikinci kategori istiyorsa eğer o yarışlar, ikinci kategoriye oradan hemen gidiyorsun, yükseltiyorsun. Çok abartmamak şartıyla bakın. Abartmıyorsunuz, tamam mı? Bazılarınız çok abartıyor. O yüzden abi ben yarış yapamıyorum, X P kasamıyorum. Kasamazsın tabii. Sen arabayı vurmuşsun zirveye. Para çok tabii, harca ve harca. Bu arada siteye ulaşılmıyormuş. Az önce bir kardeşim yorum yaptı. Abi siteye ulaşabiliyorum, indiriyorum demiş. Sizler de bir deneyin isterseniz. Şurada bir yerde kart bırakacağım. O videoyu da izlerseniz sizler de paralı oynayabilirsiniz. Ama gerçekten önermiyorum. Şu an birazdan size anlatacağım bilgiler efsane bilgiler. Bu arada da ekrana bakın. Ekranda da gördüğünüz gibi yükseltiyorum mesela arabanın bir kısmını. iki olduğu zaman sallıyorum, yapmıyorum. Bak iki oluyor, yapmıyorum mesela. Onun ihtiyacı yok. Motora ihtiyacı yok arabanın, tamam mı? O yarışta. Ne yapmamız gerekiyor? Kırmızı lastikti vesaireydi. Orada da zaten o ayarlar kısmında kırmızıysa mesela kırmızı olanlar sadece o kırmızıyı yükseltiyor. Mavi olduğunda mavi, mavi kırmızı olduğunda da ikisine de fayda ediyor. Yani lastiğe de fayda ediyor, motora da fayda ediyor diyebiliriz. Ama efsane bilgiler geldi arkadaşlar. Güzel bilgilere ulaştım. Oyun hakkında çok güzel detaylar vermişler. Güncelleme ne zaman gelecek, globale ne zaman çıkacak? Resmi olarak kendi kanallarında paylaştılar bunu. Ben özellikle çevirdim, iki saat sizin için uğraştım onun için. Gördüğünüz gibi kolaylıkla yarışları yapabiliyoruz. Umarım bunu anlamışsınızdır. Geçelim bilgilere agalar. Agalar şimdi bu bilgilere nasıl ulaştık? Önce onu söylemeyelim. Anlatayım ben size direkt. Agalar, adamların dediği şu kafadan. Oyun sadece iOS üzerine çıktı ve sadece sınırlı sayıda konumda mevcuttur. Android sürümü ve dünya çapında sürüm bu Eylül ayında planlandı. Eylül ayında globale çıkıyor. Kesin tarih bu. Şu anda multiplayer, bakın burası çok güzel. Multiplayer diyor adamlar, geliyormuş. Multi, canlı yayınlarda kapışıyoruz hepinizle.
Şu anda multiplayer quest sistemi, bunu çözemedim. Yeni içerik, yeni bir içerik çıkıyor. Arabalar, yeni arabalar, kulüpler diyor. Mount District diyor. Mount Dağla alakalı bir şey bu. Tamam mı? Mount District. Ben çözemedim. Bilenler varsa yorumlarda yazsın bu söylediklerimi. Yorumlarda güzel olur hepimiz için. Olan projenin kilit özellikleri üzerinde çalışıyoruz. Oyun içi dengeyi ve oyun genel optimizasyonunu geliş geliştirmeye devam ediyoruz. Bir sonraki güncelleme Temmuz ayında gelecek. Yani diyor ki Temmuz ayında multiplayer da gelebilir agalar. Quest sistemi dediği olay gelebilir. Yeni içerik, yeni arabalar, değişik şeyler gelecek yani. Adamlar bu oyunu gerçekten kaliteli çıkartıyorlar. Ayrıca P C sürümünün de Eylül ayında piyasaya gelmiş. P C'ye de bilgisayara da Eylül'de çıkıyor. Konsollara da geliyormuş aynı şekil. Konsollarda da olacakmış. Şimdi hani sürekli diyorlar ki abi ben Android'im, ben niye indiremiyorum? A P K indiriyorum. A P K buldum. Arkadaşlar bakın, Android yok. Bu oyun sadece iOS'ta. Şu an sadece iOS'ta var. Lütfen aynı şeyleri sormayın. Küçük kardeşlerimizi kandıranlar var. Adam gitmiş iOS'tan oynuyor, ben Android'den oynuyormuş gibi gösteriyor. Çıldırıyorum ya gördükçe. Bizim küçük kardeşlerimiz de inanıyor. Bak telefonlarınıza virüs falan bulaşır. Yemin ederim bak ben üzülürüm ya. Yemin ediyorum üzülüyorum sizin adınıza. Arkadaşlar Android'de yok bu oyun, tamam mı? Android'de yok. Lütfen bir daha Android'le alakalı ne soru sorun ne de araştırın. Gidip A P K aramayın. Yok yok. Tamam mı? Bu, bu kadar. Hatta adamlar kendisi yazmış. Proje ile ilgili tüm resmi ve ilgili bilgileri sadece sosyal medya sayfalarımızdan arayın diyor bak. Yukarıdaki medya kanalları aracılığıyla tüm değişiklikler, etkinlikler ve aktivit-, aktiviteler yaklaşık açık kapalı beta testleri. Betaları da diyor ki bizim diyor şeyden bulabilirsiniz. Son olarak bakın burası çok güzel. Son olarak ama en önemlisi hayranlarımızı uyarmak isteriz ki CarX tarafından yüklenen webde hiçbir yerde Android A P K Street ücretsiz indir şimdi diye bir şey yoktur. Şüpheli yazılım ve dosyaları halka açık kaynaklardan indirmek cihazlarınıza zarar verebilir. Bize girmez diyor, size girer arkadaşlar. Bunu da buraya not alalım. Anlatacaklarım buydu. Güzel bilgiler. Umarım daha güzel bilgilere ulaşırım. Android inşallah Temmuz'da gelecektir güncellemeyle. Onu bekliyoruz. Ama resmi olarak şeyde gelecekmiş arkadaşlar. Kanalıma abone değilsen abone ol. Ben gidiyorum. Sıradaki videoyu bekleyin. Güzel bir gameplay çeker atarım. Onu da izlersiniz umarım. Seviliyorsunuz.